Sitemizde merkezi ısınma ve sıhhi sıcak su gider paylaşımı nasıl yapılmaktadır? Bu videomuzda size detaylı olarak bunu anlatacağız. Enerji masası görevlileri tarafından her ayın belirli tarihinde site genelinde dairelerin sıcak su ve ısınma tüketimlerinin son endeksleri her blok için ayrı ayrı monte edilmiş Embas programına bağlı konvertörler aracılığıyla enerji masasında bulunan otomasyon üzerinden çekilir. Uzaktan okunamayan sıcak su ve ısınma tüketimleri enerji masası personellerince daire önündeki şaftlarda bulunan sayaçlardan manuel olarak okunur. Okunan bu veriler enerji masası bilgisayarına kaydedilir. Her bloğun merkezi sistemi ayrıdır ve okumalar her blok için ayrı ayrı yapılmaktadır. Her ayın belirli tarihinde İSKİ, İGDAŞ ve BEDAŞ personelleri merkezi sistemde bulunan sayaçların okuma işlemlerini yaparak faturalandırır ve faturaları enerji masası görevlilerine teslim eder. Teslim edilen faturalar sadece merkezi sistemde kullanılan kazan dairesine ait faturalardır. Enerji masası personelleri tarafından teslim alınan faturalar, Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nın Merkezi Sistem Isınma ve Sıhhi Sıcak Su Gider Paylaşımı Yönetmeliği'nin sekizinci maddesine uygun olarak hesaplanır. Enerji gider bildirimi toplam altı kalemden oluşmaktadır. yüzde yetmiş ısınma bedeli, yüzde otuz ortak ısı kaybı ve sıcak su ısıtma bedeli merkezi sisteme gelen kazan doğalgaz faturasından, sıcak su tüketimi merkezi sistem kazan su faturasından, sistem elektrik bedeli merkezi sistem kazan elektrik faturasından, sistem bakım bedeli ise sistemin düzenli çalışması için periyodik olarak yapılan boiler ve kazan bakım faturalarından karşılanır. Merkezi sistem faturalandırması ilk önce dairelerin tüketmiş olduğu sıcak su ısıtma bedelinin hesaplanmasıyla başlar. Bloğa gelen merkezi doğalgaz faturasından ilk önce sıcak su ısıtma bedeli çıkartılır. Kalan tutarın yüzde otuzluk kısmı merkezi sistem yönetmeliğine göre daire sakinlerine metrekareleri bazında paylaştırılır. Kalan yüzde yetmişlik tutar ise daire sakinlerinin daire içerisinde tüketmiş oldukları ısı enerjisinin tüketimine göre paylaştırılır. Bayındırlık ve İskan Bakanlığı tarafından yönetmelikte belirtilen sıcak su, yani suyu ısıtmak için harcanan merkezi doğalgaz bedeli hesaplama formülü şu şekildedir. İGDAŞ personelleri tarafından yazılan bloğa ait toplam merkezi kazan doğalgaz faturası yirmi dört bin yedi yüz elli lira elli kuruştur. Enerji masası personelleri tarafından okunan, blokta tüketilen toplam merkezi kazan su miktarı iki yüz kırk beş bin iki yüz seksen iki metreküptür. Sıcak su ısıtma bedeli Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nın yönetmelikte belirlediği özel bir formüle göre hesaplanır.
Bu formülde bir nokta iki, bin ve sekiz bin iki yüz elli değerleri yönetmelikte sabit olarak belirlenmiştir. bir nokta iki çarpı iki yüz kırk beş bin iki yüz seksen iki metreküp yani blokta tüketilen toplam su miktarı çarpı bin kat sayısı çarpı boilerdeki sıcak su ısı değeri kırk beş eksi ısı kaybı on bölü sekiz bin iki yüz elli yani tüketilen yakıtın alt ısıl değeri çarpı bir nokta kırk sekiz seksen dokuz birim fiyat. Çıkan tutar bin sekiz yüz elli dokuz lira yirmi dokuz kuruş bloğa ait suyu ısıtmak için harcanan doğalgaz bedelidir. Bloğa gelen toplam yirmi dört bin yedi yüz elli lira elli kuruşluk merkezi kazan doğalgaz faturasının bin sekiz yüz elli dokuz lira yirmi dokuz kuruşu o blokta suyu ısıtmak için harcanan doğalgaz bedelidir. Bloğa ait sıcak su ısıtma bedelinin birim fiyatını bulmak için sıcak su ısıtma tutarı olan bin sekiz yüz elli dokuz lira yirmi dokuz kuruş toplam bloğun yani o bloktaki tüm dairelerin harcamış olduğu merkezi kazan su tüketimine yani iki yüz kırk beş bin iki yüz seksen iki metreküpe bölünür. Çıkan sonuç yedi virgül elli sekiz T L o blokta suyu ısıtmak için harcanan doğalgazın birim fiyatıdır. Bulunan birim fiyat ile dairenin bir aylık yapmış olduğu tüketim miktarı olan üç nokta altmış iki metreküp çarpılarak o daireye ait sıcak su ısıtma bedeli yani suyu ısıtmak için harcanan doğalgaz bedeli hesaplanmış olur. yüzde otuz ortak ısı kaybı hesaplaması. Bloğa gelen merkezi doğalgaz faturası tutarı olan yirmi dört bin yedi yüz elli lira elli kuruştan sıcak su ısıtma bedeli olan bin sekiz yüz elli dokuz lira yirmi dokuz kuruş çıkartılır. Kalan tutar olan yirmi iki bin sekiz yüz doksan bir lira yirmi bir kuruşun yüzde otuzu alınır. yüzde otuzluk tutar olan altı bin sekiz yüz altmış yedi lira otuz altı kuruş, blok toplam daire metrekaresine bölünerek yüzde otuzluk ortak ısı kaybı birim fiyatı bulunur. Bulunan birim fiyat olan sıfır nokta yetmiş dört T L ile daire metrekaresi yüz otuz dokuz virgül yetmiş üç metrekare çarpılarak o daireye ait olan yüzde otuzluk ısı kaybı bedeli bulunur. Dairelerin tükettikleri ısınma bedeli hesaplaması. Isınma bedeli hesaplamasında tıpkı yüzde otuzluk ortak ısı kaybı hesaplamasında olduğu gibi ilk önce bloğa gelen merkezi kazan doğalgaz fatura tutarı olan yirmi dört bin yedi yüz elli lira elli kuruştan sıcak su ısıtma bedeli olan bin sekiz yüz elli dokuz lira yirmi dokuz kuruş çıkartılır. Kalan tutar olan yirmi iki bin sekiz yüz doksan bir lira yirmi bir kuruşun yüzde yetmişi alınır.
yüzde yetmişlik tutar olan on altı bin yirmi üç lira seksen beş kuruş, toplam bloğun yapmış olduğu ısı tüketimine yani seksen yedi bin altı yüz seksen bir K W H'a bölünerek birim fiyatı bulunur. Bulunan birim fiyat, daire tüketimi yani sekiz yüz seksen sekiz K W H ile çarpılarak daireye ait olan ısınma bedeli bulunmuş olur. Sıcak su tüketimi hesaplaması. Blok kazanına gelen toplam su faturası tutarı olan bin sekiz yüz otuz beş T L, bloktaki toplam su tüketimi olan iki yüz kırk beş bin iki yüz seksen iki metreküpe bölünerek birim fiyatı bulunur. Bulunan birim fiyat olan yedi virgül kırk sekiz T L, dairenin o ayki yapmış olduğu tüketim yani üç virgül altmış iki metreküp ile çarpılarak dairenin tüketmiş olduğu sıcak su tüketim bedeli bulunmuş olur. Sistem elektrik bedeli hesaplaması. Bloğa gelen toplam merkezi kazan elektrik bedeli olan bin yedi yüz altı T L, blok toplam daire metrekaresi olan dokuz bin iki yüz kırk virgül yetmiş bir metrekareye bölünerek birim fiyatı bulunur. Bulunan birim fiyat sıfır on sekiz T L, dairenin metrekaresiyle çarpılarak o dairenin sistem elektrik bedeli bulunmuş olur. Sistem bakım bedeli hesaplaması. Sistemin düzenli çalışması için boiler ve kazanlara zorunlu olarak her yıl periyodik yapılan bakım ve onarım tutarı olan on dokuz bin yetmiş üç lira otuz iki kuruş, sitemizde bulunan toplam yirmi sekiz blok daire metrekaresi iki yüz doksan altı bin yüz altmış sekiz virgül seksen metrekareye bölünerek birim fiyatı bulunur. Bulunan birim fiyat sıfır virgül sıfır altmış dört T L, daire metrekaresi ile çarpılarak o daireye ait olan sistem bakım bedeli hesaplanmış olur.